Merhaba gençler. Ee, daha önce sayısal ve eşit ağırlık için on dört binlik bir listeden bir tercih, örnek tercih listelemesi yaptık. Şimdi de sözel için aynısını yapmak istiyorum. Çerçevemiz yine aynı. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge diye bölgelerimiz var. Birinci bölge bulunduğumuz puanın önünde istediğimiz, olmak istediğimiz yerler. İkinci bölge bulunduğumuz puan ve çevresinde gidebileceğimiz, okuyabileceğimiz, istediğimiz yerler. Üçüncü bölgede puanımızın altında olup gidebileceğimiz, okumak isteyebileceğimiz, okumaktan mutlu olabileceğimiz yerler yer alıyor. Ee, yine aynı şekilde sıralamalar söz konusu ama sözelde zaten öğretmenlikler var sadece bu şekilde tercih edebileceğimiz. Dolayısıyla on dört binlik, on beş binlik sıralamadan sözel bir öğrencisi olarak ne tercih edebiliriz? Onlara bir bakalım. Şimdi on dört on beş bin lira doğru ilerleyelim. Sözelde birkaç bölümde güzel böyle oynamalar olmuş. Bu yüzden dikkat etmek gerekebiliyor. Sözel puanlarında farklı oynamalar olabiliyor. Şöyle değerlendirelim. Ben yine İstanbul'da bir öğrenci olduğumu düşünerekten tercih yapacağım. Ee, ve sadece devlet tercih etmek istiyorum. Bakalım bahtımıza nereler çıkacak. Evet, tercih edilebilecek on üç on dört binlik dilime de gelirsek, şöyle dokuz binden başlayarak Türkçe öğretmenliği Cerrahpaşa on numara evet, Türkçe öğretmenliği okuyabiliriz. Ataması da güzel. Aynı şekilde Marmara'nın Türkçe öğretmenliğini at, tercih edebiliriz. İlahiyat her öğrenci tercih etmeyebiliyor ama tercih edilebilir. Hem din kültürü öğretmeni olarak hem de e, Diyanet görevlisi olarak çalışabilir. Ben öğretmen olmak istediğimi düşünerekten Türkçe öğretmenliği ve Türkçe edebiyatları bölümlerini yazmaya karar verdim şu anda. Türkçe öğretmenliğini yazmak istiyorum. Okul öncesi Marmara yazılabilir, güzel, değerlendirebilir. Listeme eklerim. Belki sonra çıkartabiliriz. Yıldız, iletişim tasarım güzel tercih edebiliriz. on beş binde öğretmen olmayı düşündüğüm için bunu da listeme eklemiyorum ama başka bir öğrenci için değerlendirebilir. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Türkçe on beş binde yazabiliriz. Türk Dili Edebiyatı İstanbul Üniversitesi güzel on altı bin ama biliyorsunuz bununla da formasyonla ilgili durumlar var. Dolayısıyla yazmayacağım. Ee, okul öncesi öğretmenliği listemde bulunsun. Belki sonra değerlendirmeyeyim. Marmara Tarih Öğretmenliği zaten Türkiye'deki birkaç tane tarih öğretmeninden bir tanesi. Öğretmen olmayı da düşünüyorum. Ee, dolayısıyla yazabiliriz.
İstanbul Radyo, Televizyon, Sinema aslında çağın mesleği, özellikle YouTube'un bu kadar gelişmesinden ve sonrasında, hatta biz de şu anda YouTube'a yayın yaptığımızı düşünürsek değerlendirilebilir. Yeni medyayla falan da filan alternatiflerine bakılabilir. Ama dediğim gibi biz derdimiz öğretmenlikte. O yüzden öğretmenlik olarak devam ediyorum. Coğrafya öğretmenliği aynı şekilde yazabiliriz. Başka Yıldız Sosyal Bilgiler Öğretmenliği otuz üç binde, on dört bindeydim. Tercihlere bakarsak otuz dokuzdan otuz üçe düşmüş, otuz üçten otuz bire, yirmi dokuzdan otuza düşmüş. Yine düşmüş olsa yirmi yedi yirmi sekize düşebilir. Ben on dört bindeyim. Dolayısıyla son tercihim e, Yıldız e, Sosyal Bilgiler, İstanbul Cerrahpaşa Sosyal Bilgiler, Marmara Sosyal Bilgiler olarak listemi bu son üçüyle bitiriyorum. on dört binlik bir sözel öğrencisi ve öğretmenlik düşünen bir öğrenci olarak. Ama öğretmenlik değil de e, şey düşünmüş olsaydık, iletişimle ilgili, yeni medya ile ilgili bölümler düşünmüş olsaydık, orada da güzel alternatifler mevcut aslında. Ee, orada da dediğim gibi YouTube ve benzeri mecraların gelişmesine kaynaklı olarak gördüğünüz gibi çok yüksek puanlarla alıyor. Zaten on üç on dört binlerde tercih edebileceğim İstinye'de var, Kültür'de var, Medipol'de var, Beykent'te var. Bunu da değerlendirilebilir ama dediğim gibi ben şu anda öğretmenlik tercih yapmaya düşünen bir öğrenci olarak listemi oluşturdum, bitirdim. Görüşmek üzere gençler.